Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte geleneksel oyunlarımızdan 3 taş oyununu oynayacağız. Oyun 2 kişiyle oynanır. Gerekli olan malzemelerimiz her oyuncu için 3 tane aynı renk taş. Çocuklar, bu oyun çok eski bir oyun. Eskiden insanlar bunu tablaların üzerinde oynarmış. Oyunumuzun amacı aynı renk 3 taşı oyun alanına yan yana getirmek. Bir adet oyun alanımız var. Bu oyun alanımızı ben yere çizdim. Siz isterseniz kartonun üstüne çizebilirsiniz. 3 adet kırmızı, 3 adet lila taşımız var. Yine taşı da siz kendinize göre seçebilirsiniz. Taşlar yerine nohut, fasulye, mercimek, farklı materyaller kullanabilirsiniz. 3 taşımızın kuralları. 3 taş oyunu 2 kişiyle oynanır. Oyuncular oyuna sayışma ile başlar. Sayışma sonunda çıkan oyuncu ilk taşını koyarak oyuna başlar.
Oyunu birlikte oynayalım. Önce sayışıyoruz. İğne battı, canımı yaktı, tombol koş, arabaya koş, arabanın tekeri İstanbul'un şekeri, hop hop, altın top. Bundan başka oyun yok. Evet, rakibim kazandı. Rakiple başlıyoruz. Rakip taşını koyuyor. Rakibim taşını koyduktan sonra sıra bende. Şimdi ben koyuyorum. Evet, ben de koyduğuma göre sıra rakipte. Rakibim ikinci taşını koyacak. Rakibim ikinci taşını da koydu. Sıra bende. Evet, ben de taşımı koydum. Rakibim beni engellemek için hemen taşını koydu. Şimdi ben de rakibimi engelleyeceğim. Ben de taşımı koydum. Bundan sonra oyuna sürükleyerek devam ediyoruz. Rakibimin hamlesinde sıra. Rakibim taşını alıyor, sürüklüyor. Sıra bende. Ben de sürükledim. Sıra tekrar rakibimde. Rakibim de sürükledi taşını. Sıra bana geldi. Evet, rakibim taşını ben taşımı koydum. Sıra rakipte. Evet, rakibim taşlarını dizdi. Böylece oyunu kazandı. Tebrik ediyorum onu.